Amerika Birleşik Devletleri'nde 2008 yılında Demokratik Parti'nin başkan aday adaylarından olan John Edwards hakim karşısında. Edwards'ın seçim kampanyasına yapılan bağışları kendisinden hamile kalan metresini kamuoyundan saklamak için kullandığı iddia ediliyor. Avukat Tara Malloy kampanya bağışlarının kullanım yerinin ahlaki olmadığını savunuyor.
At the heart of this case is whether almost $1 million payments made to benefit Edwards by essentially allowing Rielle Hunter to be used for his religious care for work should be considered a personal gift to Edwards or whether it should be considered a campaign contribution to his presidential 2008.
Bu davanın kilit noktası Edwards'a yapılan yaklaşık 1 milyon dolarlık ödemeler. Metresi Rielle Hunter için harcanan bu para Edwards'a verilmiş kişisel bir hediye olarak mı algılanmalı yoksa 2008'deki başkanlık kampanyasına yapılan bir bağış olarak mı algılanmalı? Edwards'ın gizli ilişkisi ve bu ilişkisinden olan bir kızını sakladığı seçim kampanyası boyunca göğüs kanseriyle mücadele eden eşi Elizabeth Edwards 2010 yılında hayatını kaybetmişti. 2004'teki seçimlerde George Bush'un rakibi olarak yarışan Demokrat aday John Kerry'nin başkan yardımcısı adayı olan Edwards, Demokratların 2008 yılındaki başkan adayı seçimlerinde de Clinton ve Obama'nın en önemli rakiplerindendi.